Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni haber ve bilgilerini, dizide gelişmeler yaşandı, yeni haberleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Yalı Çapkını'nda yeni Pelin dönemi başlıyor. Star T V'nin fenomen dizisi Yalı Çapkını yeni sezonda yenilenmiş hikayesiyle yine çok konuşulacak. Yeni Yalı Çapkını geçen cuma sete çıktı. O G M Pictures'in e, patronu Onur Güven Atam titizlikle hazırladığı diziye yeni bir soluk getiriyor. İki yıllık zaman atlamasının ardından Mert Ramazan Demir'in hayat verdiği Ferit'in değiştiğini ve hayatına Diyar'ın e, girdiğini göreceğiz. Ferit'in çok değer verdiği, yaş, yaşça kendisinden büyük olan ve ezber bozacak Diyar karakteri içinde başarılı ve güzel oyuncu Pelin Akil'le el sıkıştırıldı. Kulislerden sızan haberlere göre Pelin Akil sahneleri yarın başlıyor. Yalı Çapkını şimdiden yeni sezonda e, da adından en çok söz ettiren dizilerin başında geliyor. Dizi heyecan ve merakla bekleniliyor. Sizler için yeni bölümünden yepyeni kareleri ve muhteşem haberleri getirmeye devam edeceğim. Eğer